Düzeltilmiş 180 günümüze bu arada 9 gün kaldı. Yani bir 10 gün sonra başlayacağız ek gıda denemelerimize. Ya özellikle şu kaşıklara bayılıyorum, püre kaşıkları. Bu arada bunlardan hep çifter çifter aldım. İkişer tane aldım şu kaşıklardan. Amacım şey, yani bir tanesini ona vereceğim, bir tanesi bende olacak. İşte atıyorum püreye batıracağım. Buradaki hikaye şu: püre bunların arasına girecek. Böylece hop oradan emebilecek kaşığı. Mesela şöyle bir örnek yapalım. Oradan emerken püreler gelecek ağzına. Evet, bunu da tutabilirsin diğer elinde istemiyorsan. Böyle güzel alıştırmalar oluyor. Hem biraz da duyu bütünleme de olmuş oluyor.